Merhaba Can.
Merhaba. Şimdi arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu an Star Alliance uçağımızı yapmak konusunda.
Bir video çekiyoruz.
Evet. Star Alliance böyle bir uçak şeklinde Türkçeleri alır, bir de Almanları alır.
Öyle mi? Alman ve Türk e, kuruluşu mu, firması mı?
Evet, bir tane de beni almıştı.
Hmm. Sen bunları nereden öğrendin peki?
Hmm. Bir tane Star Alliance'ın burnu yanmış, ondan öğrendim.
Videolardan mı? İnternetten mi? Şu an ne yapıyoruz?
İnternette
Kanatlarını mı?
Star Alliance, evet.
Evet, Legolardan. Bu kuyrukta bir bant görüyorum. Bunu sen mi bantladın?
Evet.
Hmm, güzel olmuş. Siyah Lego yoktu sanırım. Tek tek parça varmış. Üzerine takmış onu. Geri kalan kısmını da bantla çözmüş. Bence yaratıcı bir fikir. Tebrikler Can Kutay. Başka bantları da var burada ihtiyacı olduğunda. Bir kırmızı, bir de mavi.
Kullanıyorum. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi ben hemen dönerim arkadaşlar. Tamam.
Ne lazım acaba? Ne eksik kaldı?
Şuraya ortaya ortaya bir şey koyacağım. Hemen gelirim.
Tamam, biz buradayız. Evet, söyle.
Parçayı aldım.
Hoş geldin tekrar. Hmm, o parça. O parçanın benzerleri de şurada vardı. İstersen kullanabilirsin bunları.
Onlar, onlar diğer uçağın parçaları.
Hmm, o bir tane de küçük bir uçak yapacağız sanırım biz.
Evet, şimdi diğerini. Şöyle şu an yumu, yumurtadan gövdesini yaptık.
Evet.
Kek gibi. Ama pişirmedik.
Pişirmedik. Peki şimdi bu uçağımız bitti mi acaba? Tekrar buraya bir dönelim. Arkadaşlara bir tanıtım yapalım.
Evet, bu uçağımız bitti. Sıra küçükte.
Tam, tam anlamıyla bitti mi? Bütün parçalar hazır mı?
Hazır.
Sayalım parçaları. Şunlar nedir?
Motor.
Bunlar motorlar. Kaç tane motoru var?
dört, beş.
Dört tane kanatta. Bir tanesi nerede? Ben göremiyorum. Hmm, bir tanesi de kuyrukta. Güzel. Şimdi şunlar ne acaba? Bunlar
Onlar uçağı güçlendiriciler.
onlar güçlendirici bir nevi kanat. Kanatlara takılan parçaları. Şunlar nedir acaba? Şunları bize tanıtır mısın?
Onlar Türk Hava Yolları kanatları.
Türk Hava Yolları kanatları. Kutay Bey, geliyor musunuz?
Hı. Geliyorum hemen.
Hoş geldin. Evet. Bazen parça eksik oluyor. Kutay Bey tamamlamak için diğer odaya gidip alıyor. Orada daha çok Legomuz var. Aslında orada da çekebilirdik ama e, dede ve anneanne orada oturuyor. Biz de şimdi kimin evindeyiz? Burası kimin evi?
Ev. Yine ev.
Yeni ev. Kimin ama?
Anneannemin.
Hangi anneanne?
Büyük.
Evet, büyük anneannenin yeni evindeyiz. Taşınalı bir ay falan oldu değil mi? Bir buçuk ay oldu mu?
Hı hı.
Oldu. Beraber taşıdık. Kutay da yardım etti bize.
Bakın.
Bakıyoruz. Bu da e, yine aynı firma mı?
Evet.
Star, Star Airlines miydi?
Star. Hmm, Star Airlines.
Mı yoksa başka bir firma mı? Türk, Türk Hava Yolları'na da benziyor ama Turkish Airlines'a da benziyor.
Star.
Güzel. Şimdi bu e, anladığım kadarıyla bir yolcu uçağı.
Bu da.
O da mı yolcu uçağı? Kaç kişi alıyor? Kaç kişilik?
Dört kişilik, beş kişilik alıyor işte.
Alıyor işte. Doğru. İki kişi de alsa o yine yolcu uçağıdır yani sonuçta, değil mi?
Evet.
Yolcu olmayan e, ne yapsın içeride? Yolculuk yolun kendisidir diyelim mi?
Hı hı.
Demesek de olurmuş aslında. Evet, saygılar. <laughs> Evet, şimdi e, uçuralım istersen. Birini ben alayım, birini sen al. Kuyruk mu yapıyorsun? Hmm.
Hı.
Aa, koptu. O öyle uçur, uçar mı?
<laughs>
Uçmaz. Evet. Bunu ben mi uçurayım izninizle? Tamam, bu benim.
Hı hı.
Bu bende. Bunu ben uçuracağım arkadaşlar. Can Kutay da büyük e, Star Airlines uçuracak. Uuu. Merhaba. Havada karşılaştık. Şöyle ayakta uçuralım ya. Biraz kalkalım şöyle. Bir enerjik olalım.
Şimdi şu an filmimiz, şu an videomuz bitti. Kapatıyoruz. Hadi görüşürüz.
Bu kadarcık mı?
Hı hı.
Arkadaşlara söylemek istediğim bir şey yok mu?
Hmm, uçakları, gerçek uçaklara binerken hmm, tam motorun önünde durmayın, yoksa sizi içine çeker.
Evet arkadaşlar, uçağımızı bitirdik, oynadık. Oynamaya da devam edeceğiz. Ee, bugün ne yaptık arkadaşlara? Lego'dan bir uçak yaptık.
Uçak. Diğer küçük uçağımızı da gösterelim.
Onu da gösterelim. Buyurun.
Bakın.
Evet, o da burada. Evet, videomuzu kapatalım yavaştan. Ne diyelim arkadaşlara?
Hmm, abone olsunlar.
Evet arkadaşlar, abone olsunlar lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoşça kalın. Biz oynamaya devam ediyoruz tabii ki. Bu sefer de ben alayım şunu.
Tanıtım videosu. Hmm. Bak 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 bak.